Mehir taraflarca belirlendikten sonra anlaşılan miktarı değiştirmek mümkün mü? Yani kadın başta istediğinden daha az isteyebilir mi? Veya erkek başta vereceğinden daha fazla mehir verebilir mi?
Bütün bunları belirleyecek olan Allahü Teala'dır. Elbette ki biz değil. Mesela e, kadın bağışlayabilir mi? Bunu Allahü Teala Nisa suresinin dördüncü ayetinde bize bildiriyor. Ne diyor? Ve atun nisa sadukatihinne nihle. Kadınlara sadukalarını, yani mehirlerini gönül hoşluğuyla severek verin. Peki fe in tıbne lekum an şey'in minhu nefsen. Bu kadınlardan, yani o mehrini verdiğiniz kadınlar
Gönül hoşluğuyla.
kendi istekleriyle, gönül hoşluğuyla o şeyden, mehirden herhangi bir şeyi size bağışlarlarsa fekülû heniyen meri, onu da afiyetle yiyin.
Evet.
Ama asla baskı yapılamaz. Mesela bazı yerlerde biliyorum, babanın evinden mi getirdin? Götür bakalım falan diye böyle çok baskı yapar, ellerinden alırlar ve hiçbir faydasını da görmezler. Demek ki kadın herhangi hiç kimsenin baskısı altında olmadan kendi arzusuyla eşine mehirden herhangi bir şey verebilir. Tamamını da verebilir tabii. Şimdi e, peki miktar artırılabilir mi? Onu da yine aynı surenin, yani Nisa suresinin bu defa yirmi dördüncü ayetinde görüyoruz. Burada Allahü Teala diyor ki وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ. Aleykum derken bu e, tabi evlen e, kadınla erkekten bahsediyor. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ, yani size bir günah yoktur. ف۪ي مَا تَرَاضَيْتُمْ بِهِ مِنْ بَعْدِ الْفَرِيضَةِ. Yani o e, mehiri kesinleştirdikten sonra karşılıklı anlaşmada. Yani kadın diyebilir ki tamam bu mehir ama bana bir tane de araba al diyebilir.
Azaltmada veya
Tamam alayım. Ya da erkek diyebilir ki ya tamam bu kadar verdik ama benim borcum var, acaba verebilir misin? Peki vereyim diyebilir. Ama karşılıklı rızayla. Demek ki kadın tek taraflı hiçbir baskı altında olmadan eşine bağışlamada, bağışlamada bulunduğu gibi yine burada da baskı yok. Karşılıklı rıza diyor. Yani erkek demek ki karşı taraftan talep de bulunabilir, kadın da, da kadın da bulunabilir. Yani artma da olabilir, azalma da olabilir. Bundan dolayı herhangi bir günah yoktur.